Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi altıncı ayağa geçtik çok şükür. Şimdi yedinci ayaktayız. Rakip gördüğünüz gibi bir oyun planı içerisinde asimetrik bir dizilişi var. Dörtlü defans anlayışının önünde D M C'yi sağ tarafa çekmiş. Ortada tek M C var ve sol tarafa koymuş. Önünde A M L, A M C, A M R üçlü forvet anlayışı. En önlerinde de santrafor pozisyonunda tek santrafor. Yani dört bir bir üç bir gibi bir dizilişleri var. Ki e, şurada yazıyor mu? Yok. Şimdi arkadaşlar e, takımı biliyor, bildiğiniz gibi kendi takımımı hemen şöyle göstereyim. Kadroda biraz önceki altıncı maçı geçerken şöyle üç bir üç üç şeklinde sahada yer aldım. Böyle geçtim. E, altıncı maçı beşli defans denedim. Olmadı. Normalde işte dörtlü defans önceki maçta yani ilk beşe kadar gelene kadar ki yaptığım sistemle geçememiştim. Neyse böyle geçtik elhamdülillah. Şimdi yine aynı on bir ile, tabii bu rakip değil. Bu asimetrik dizilişe karşı ne yapabiliriz? Hmm. Maç başladığı zaman arkadaşlar, maç başladığı zaman ortadaki M C ortada durmak zorunda. Ee, hmm, orta alanı ele geçiririz. Bakalım. Ya maç başlasın görelim arkadaşlar. Hiç şu an çok uğraşmayacağım. Bu arada başka bir ligde maçımız var. Neyse o maçtan önce bunu oynayalım hayırlısıyla. Şimdi kazanırsak bir kiralık oyuncumuz var. sekiz yıldız değerinde görelim. E, biraz önceki altıncı oyundan almış olduğum logoyu kullanıyorum şu an. Bakalım ne olacak. Dediğim gibi takım yüzde doksan seviyesine çıktı. E, defanstan oyuncu çıkartıp e, diğer oyuncuları elime e, almamızla. Rakibe ortadan saldırmamız lazım bu arada. Her iki kanattan değil. Başladığı zaman göreceğiz. Ortadan saldıracağız. Orta boşluk. Pardon. Bonuslarımız mevcut. Evet, maç başladı arkadaşlar. Hemen topa sahip olma bonusu verelim. Taktik olarak da her kanattan değil ortadan ilerleyelim. Evet, maç başladı. Rakip böyle, biz de böyleyiz.
Dediğim gibi dörtlü defans değil de üçlü defansı tercih etmiş olduk. Önünde tek D M C ile. Ve D M C pozisyonunu arkadaşlar e, bu seriden almış olduğumuz e, bu oyundan bir tane oyuncu vardı. Onu koyduk. Gimenez diye. D C, D M C, M C pozisyonunda. Onu D M C'ye çektik. Ve onun yerine Kara Murat'ı da biraz e, merkez orta sahanın ortasına aldık. Bakalım. Rakibe karşı etkili olabilecek miyiz? Rakip güzel geldi açıkçası. doksan yedi numara. Oo, Gimenez arkadaşlar kırmızı kart gördü. Çok kötü. Arkadaşlar Kara Murat'ı hemen D M C pozisyonuna çekiyorum. Evet, mecburen çekiyorum. Ve Keleli Ço'yla Ulubatlı'yı ortaya alıyorum. Merkez orta sahaya. Rakibi görelim. Evet. Yani kırmızı kart ya. Arkadaşlar hem bu rakibe karşı bir de on kişi kaldık, iyi mi? Ve elenirsek başka hiçbir şansımız yok. Yani o turnuvaya veda ediyoruz. Çünkü çok kötü. Ha, on kişi kaldık ya. Teşekkürler arkadaşlar desteğiniz için. Ya inanamıyorum hala ya. Böyle bir rakibe karşı on kişi nasıl kazanacağız? Evet. Oruç Reis bir noktada tek forvet gibi kalmış oldu. Ki forvet değil kendisi, A M C. Evet, korner. Hadi bu gol, hadi bu gol, hadi. Yani bir gol atıp üzerine yatmamız lazım. Başka hiçbir şansımız yok. Evet. Rakibin asimetrik dizilişine karşı bir şey yapsak. Hı hı. Ulubatlı'yı biraz geri çeksek hafifçe. Şu elemanı biraz ileri alsak. Bunu karşılasak nasıl olur? Bence güzel olur. Evet. Teşekkürler arkadaşlar desteğiniz için. Şu an gerçekten çok çok ihtiyacım var. Her ne kadar şu an bu e, maça çıktığınızı bilmiyor olsanız da Oruç Reis ikidir offside'a düşüyor. Biraz daha geri alalım şöyle. İleri mantığını verelim yine. Evet.
Sen de birazcık geri gel. Ya on kişi kaldık ya. Dur bakalım ikinci yer. Ha bu arada istatistiklerde ne alemde? elli üçe kırk yedi toplu oynama bende. Çok güzel yani. Zaten orta sahayı ele geçirmiş durumdayız şu an ama gol atmamız lazım arkadaşlar. Yani yedinci maç bu. Hadi Sarı Fırtınam. Hadi kes güzel bir orta. Olmadı. Şu an çok güzel bir vurucu gücümüz. Kara Murat'ımız çok geride kaldı. Kelaliço, Oruç Reis, güzel. Pele hadi. Yani şu oyun üstünlüğü, şu istatistiksel ortalama ya bu maçı bize getirmeli on kişi kalmamıza rağmen. Sağdan serbest vuruş. Şimdi arkadaşlar Oruç Reis'in yerine Ergun Plak'ı oyuna alıyorum. Çok defansif özelliği yok ama gol pası verme noktasında iyidir. Of, Kelaliço yapma be. Direkten döndü top. Hadi Oruç Reis çıkmadan bir gol at da görsünler. Yok. Evet. Oruç Reis yerini Ergun Plak'a bıraktı. Bakalım orta noktadan çok iyi golleri var. En azından e, Pele topu yerleştirdi. Muhteşem bir nokta. Top barajı aşıyor ve korner kullanacak. Korner de güzel. Sarı Fırtına iyi çıkartır ortayı. O Pele at, at güzelim bunu. At, affettir kendini ve gol. Mis gibi. Yavrum benim be. Evet. Oh, Sarı Fırtına sakatlandı. Çok güzel. Yerinde cambazı alıyoruz. Evet arkadaşlar. Yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Oyunu almış olduğum D M C'm kırmızı kart gördü. on kişi kaldık. Peşinden en iyi oyuncum Sarı Fırtına sakatlanıyor. Ve on kişiyiz ve şu an bir sıfır öndeyim. Yani daha ne diyeyim. Evet. yetmiş beşinci dakika.
Cambaz'ı da arkadaşlar bu sezon doğru dürüst yani çok az oynattım maçlarda. Hemen hemen hiç sıra gelmedi. Kısmet. Hadi yavrum oradan bir gol at. Yani of, korner kullanılıyor. Çok tehlikeli. Oh çok iyi. Damper Davut'un arkadaşlar hava topu hakimiyeti var. Yani yüz yirmi civarında hava topu vuruşu var. Kafa vuruşu var. Onun avantajı var. seksen birinci dakika. bir sıfır. Evet. Kötü geliyor ya. Kötü geliyor ya. Oo. Arkadaşlar ya bir de serbest vuruş kullanıyor. Yapma be. Of çok iyi. Arkadaşlar resmen inletiyor ya. Yani sistem bu kadar zorlu olmamalı. Tekrar topa sahip olma veriyorum. Resmen arkadaşlar sistem direniyor yani. Başka bir şey değil. seksen yedinci dakika. Evet, Sarı Murat'ın çift ayaklı kocaman kapı gibi de bir vücudu var. seksen yedinci dakika. Hadi hakem bitir maçı. seksen yedinci dakika hadi. Hadi hadi hadi. seksen sekiz evet. Evet arkadaşlar, evet maç bitti arkadaşlar. Çok şükür. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Sarı Fırtına'ya yedi nokta dokuz vermiş. Hızır Reis'e sekiz vermiş kalecimize. Kara Murat'a da sekiz vermiş. Pele'ye sekiz nokta dört vermiş. Çok iyi. Elhamdülillah. Teşekkürlerimizi gönderiyorum arkadaşlar. Resmen yani neyse kiralık bir oyuncumuz var. Al diyorum. Oo, yirmi yedi yaşında. Çok iyi. Kimmiş bakalım bu? Şu an biz son maça geçeceğiz. Ama şu kiralık oyuncuyu bir göreyim. Ama arkadaşlar hatırlatayım. Kiralık oyuncuyu vesaire kesinlikle ve kesinlikle hemen bu maça almıyorsunuz. Çünkü e, çok süper bir oyuncu da olsa maçta varlık gösteremiyor. Bunu daha önceki turnuvalarda yaşadım. Nerede bu yeni oyuncu? yedi gün. Oyuncunun kontratı yok. Takdirde kulüpten ayrılabilir. İmzala diyor. Nasıl olacak? yüz kırklık gücünde sol ayaklı M C A M C pozisyonunda iyi. Güzelmiş. Gerçekten güzelmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar e, rakibi bir tanıyalım. Ondan sonra bu yirmi sekiz dakika sonra maçımız var. Bir küçük ara verebiliriz. Hemen şu görüntüle diyeyim. Bakalım son maç öncesinde rakip kimmiş? yüz sekiz gücünde Zenit.
Yine asimetrik bir takım. dört bir. Hmm. Deminki dizilişin ters versiyonu. Yine orta alanda Büyük Usta Kelaliço'yla Ulubatlı'yı aynı şekilde bu sefer tersten yer değiştiririz. Biraz daha destek olur. Ama aynı on bir ile aynı şekilde karşı karşıya geliriz. İnşallah bu sefer kırmızı kartlar vesaire olmazsa bu maçı da alabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir küçük ara veriyoruz. sekizinci maçta finalde görüşmek üzere. Meccanen kalın.